Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın kağıt ipiyle hazırladığım çok güzel bir plaj çantası tarifi paylaşacağım. Öncelikle kullanmış olduğum ipliği sizlere göstermek istiyorum. Siyah renkten üç yumak kullandım. Krem renkten ise iki yumak kullanarak çantamı hazırlamış oldum. Toplamda beş yumak kullanarak çantamı tamamladım. Yine çantamın ölçülerini de video içerisinde sizlerle adım adım paylaşıyorum. Hemen şöyle istiyorum ki ipin içeriğini sizlerle paylaşalım. Karışımı yüzde yüz kağıt, ağırlığı yüz elli gram, uzunluğu da iki yüz elli metre. E, oldukça rahat bir örümü var. E, böyle direkt yumaktan ipi alıp örmeye başlıyorsunuz. Gerçekten e, yumuşak örümlü, e, güzel bir kağıt iplik. Birçok farklı renk seçeneği var. Spagetti yarn nokta com adresini ziyaret ederek farklı renk seçeneklerine bakabilirsiniz. Hemen şöyle istiyorum ki bakın çantamı sizlere göstereceğim. Oldukça büyük bir çanta. Bakın plajda isterseniz e, günlük hayatta da büyük çanta kullanmayı seviyorsanız günlük hayatta da kullanabilirsiniz. Böyle kalıp gibi bir e, duruşu oldu. E, sık iğne ile çalıştık ama e, başak modeli dediğimiz örneği uyguladık. Bu da sert bir form verdi çantamıza. Örümü dediğim gibi kağıt ipin oldukça kolay. Yani spagetti yarnı kağıt ip için söylüyorum. E, oldukça rahat bir örümü var. Hiç örerken zorlanmadım. Oldukça büyük bir ebatta bir e, çalışma hazırladım ama bunu isterseniz daha küçük çalışabilirsiniz. Şimdi sizlerle daha küçük boyunu birlikte örüp hazırlayacağız. Ee, daha küçük boyutlarda da hazırlanabilir ya da orta boylarda da hazırlayabilirsiniz. Bakın böyle tabandan e, dikdörtgen başlıyoruz ve duvar kısmını hiç bakın ip kopartmadan güzel bir şekilde renk geçişleri yaparak çantamızı hazırlayacağız. Hemen şöyle çantamı etraflıca göstermek istiyorum. Hemen şöyle tabanı da e, görelim şöyle yakından. Oldukça büyük, ekranı sığdırmakta zorlanıyorum. Bakın oldukça büyük bir tabanı var. Sap kısmında da yine kendi ipiyle saplar örüp hazırladım. İsterseniz hazır deri saplar da kullanabilirsiniz. Daha farklı aksesuarlar da kullanabilirsiniz. İçerisine astar dikimi de yapabilirsiniz ama bu tarz çantalara astar değil de böyle kullanmak daha mantıklı. E, plaj çantası olduğu için astara gerek duymuyorum ama isterseniz sizler astar yapabilirsiniz. Ağız kısmında çıt çıt, fermuar ya da daha farklı kapatmalar, aksesuarlar da kullanabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Detaylı tarifimize geçmeden önce de sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Burada çantamızın ilk olarak ölçülerini sizlere vermek istiyorum. Tabanımızın uzunluğu en uzun kenarı kırk iki santim, kısa kenarı on beş santim. Çantamızın derinliği de otuz santim. Bakın otuz santim olana kadar örüp tamamladım. Ee, sizler istediğiniz ölçülerde bunu büyütüp küçültebilirsiniz. Şimdi sayıları da sizlerle adım adım paylaşıyor olacağım. Bu arada e, sapımın uzunluğu da e, yaklaşık kırk beş santim uzunluğunda örüp hazırladım. Omuza da takılıyor. Elde de rahatlıkla tutuluyor. Çok aşırı uzun yapmadım. E, bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi hemen tarife geçelim. Çok çok kolay bir tarif. Yine bakın kağıt ipliğimi aldım.
Tığ numaram üç buçuk milimdi. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. İşe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi burada kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi hazırlıyoruz. Buradaki büyük çantam için kırk bir zincir çekerek başlangıç yaptım. kırk bir adet zincirimizi çekiyoruz büyük çanta için. Ama e, zincirin sayısını daha az, daha fazla yaparak çantanızın boyutuyla oynayabilirsiniz. Şimdi burada daha küçük bir çanta çalışacağımız için birlikte daha az zincirle başlangıç yapacağım. Şöyle hemen zincirlerimizi sayalım. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şöyle yirmi zincirle başlangıcımızı yapalım. yirmi zincir benim için şimdi yeterli modeli tarif edebilmek için. Burada bakın zincirin düz kısmını değil ters kısmını çeviriyorum. Son çektiğim yirminci zinciri bırakıp on dokuzuncu zincirin arka kesik çizgilerine batıyorum. Bakın ters çevirdiğinizde şöyle kesik çizgiler göreceksiniz. Bu noktaları kullanacağız. Son zinciri bıraktım. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batıp ilmek çıkarıyorum. İki ilmek var, doluyorum. İkisini içerisinden geçirerek sık iğne ördüm. Modelimiz tamamen sık iğneden oluşuyor. Diğer bir zincire batıp tekrar sık iğne. Bir diğer zincirin arka kesik çizgisine batarak iki ilmek doluyorum. iki ilmeği kapatıyorum. Bakın bu şekilde sık iğneler örerek şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Bakın son zincirimize geldik. Buradaki son zincirin içerisine batıyorum. Yani arka kesik çizgisine bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi şu kısa ipi bu tarafa alıyorum. Bakın ipin üzerinden atlattım. Şimdi aynı zincirin içerisine, yani son boşluğa ikinci kez batıp iki tane, bakın ikinci sık iğnemi ördüm. Şimdi şu kısa ipi bu tarafa geçirip şimdi karşı taraftaki noktaları örmeye başlayacağız. Aynı noktaya batıyorum. Bakın üçüncü sık iğnemi örüyorum. Yani köşedeki son noktaya bir, iki, üç tane sık iğne ördük. Şimdi karşı tarafa geçmiş olduk zincirlerin ve zincirler başak şeklinde görünüyor bakın. Şöyle bu şekilde görünüyor. Bu noktaları, yani sık iğnelerin dip kısımlarına batarak sık iğne örmeye devam edeceğiz. Ta ki sıra sonuna kadar ve bu noktada da kısa ipi gizlemiş olacağız. Sıradaki boşluğa batıyorum bakın zincir boşluğuna ve sık iğne örüyorum. Bakın sık iğne ördüğümüz zincir boşluklarına batıp tekrar sık iğne örerek devam ediyorum. Şimdi bu şekilde köşede en son noktaya bir, iki, üç sık iğne, karşı tarafa geçtim, sık iğneler örerek buradaki son noktaya kadar geliyorum. Sıramızın sonuna geldik. Bakın buradaki son zincir, yani ilk ördüğümüz sık iğnenin olduğu boşluk. Şimdi geliyorum bu boşluğa bir tane sık iğne örüyorum.
Tekrar aynı boşluğa gelip ikinci sık iğneyi örüyorum. Ve bakın burada bitirirken iki tane sık iğne ördük aynı boşluğa. Başlarken de bir tane sık iğne örmüştük. Bu boşlukta yine bu köşede olduğu gibi bir, iki, üç tane sık iğne noktamız var. Şimdi bu ikinci ördüğümüz sık iğne bizim bitiş noktamız. Hemen buraya bir çengel yine takacağız. Çünkü spiral şekilde öreceğiz çantamızı. Ve sık iğneleri örerken de tepe boşluklarına batmayacağız. Bakın sık iğnenin tepe boşluğu şu nokta. Biz sık iğnelerin şöyle sık iğneyi tanımak gerekirse bakın tepe boşlukları oldukça belirgin. Biz sık iğnenin tam orta kısmına batacağız. Bitiş ve başlangıçta da herhangi bir birleştirmemiz yok. Tamamen spiral örmüş olacağız. Şimdi ilk sık iğneye üç tane sık iğne öreceğiz. Köşe artırma yapacağımız için dikdörtgen taban çalışıyoruz. Ve geliyorum burada hemen bakın sık iğnenin tepe noktası V şeklinde duran bakın gövde noktası. Bunun şöyle tam ortasına batıyorum. Arkadan da bu şekilde çıkmalı. Bu noktaya üç tane sık iğne örüyorum. bir, aynı boşluğa iki, aynı boşluğa üç. üç tane sık iğnemi ördüm. Şimdi bakın başlangıç noktamız burası. Yani bitiş noktamız üç tane sık iğne ile başladık. Bir sonraki sık iğne noktası bakın gövdesi V şeklinde duruyor. Tam ortasına batıyoruz. Tam orta kısmına batıp ilmek çıkarıp sık iğne. Elimi de çok sıkmıyorum. Kağıt ipi örerken e, çok sıkarsanız e, ipiniz e, hem örümü zor olacaktır hem de eliniz çok acıyacaktır. Bir tık böyle gevşek e, örümü seviyor kağıt ip. Bunu da belirtmekte fayda var. Şimdi geliyorum bir sonraki, bakın sık iğnenin tepe noktası burası. Gövde noktası da V şeklinde duran bakın. Şöyle tam orta noktaya batıyorum. Arkadan da bu şekilde çıkmalı. Ve sık iğne. Geliyorum bir sonraki, bakın sık iğnenin tam ortasına. Arkadan da şu şekilde bakın biraz daha yavaş gösterelim. Sık iğneler oldukça belirgin. Bakın tam orta kısmına batıyorum. Ve arkadan da bu şekilde iki çizgide kenarda kalacak şekilde ayrılmalı ki düzgün bir örgü elde etmiş olalım. Örümü zor değil. Eğer çok zorlanırsanız sık iğnelerin direkt tepelerine de batabilirsiniz. Bakın böyle tepelerine de batabilirsiniz. Ama daha sert dokuda ve formlu bir yapı elde ediyoruz. Daha sağlam bir çanta elde ediyoruz bu örnekle. Bunu da belirtmekte fayda var. Hemen geliyorum sık iğnenin tam ortasına batıyorum. Bakın arkadan da bu şekilde çıkıyor. Şimdi her birine böyle batarak tam orta noktalarına Devam edeceğim ta ki üçlü sık iğnenin olduğu noktaya kadar. Hatta bu kısmı kesmeyelim. Bakın çok rahat örülüyor. Elinizi hiç sıkmayın. Eğer çok sıkı ören biriyseniz mutlaka tığ numaranızı büyük tercih edin. bir milim kadar büyütebilirsiniz. Ya yarım milim ya bir milim. Mutlaka büyük tığlar kullanın eğer eliniz çok sıkıysa. Şimdi bakın köşe üçlüye yaklaştık. Şuradaki sık iğneyi de örelim. Ve bakın burada bir, iki, üç tane sık iğne var köşede. Hemen ilkine üçlünün ilk sık iğnesinin içerisine batarak üç tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç. Hemen ikinci sık iğneye bir tane sık iğne örüyorum. Buradaki üçüncü sık iğneye üç tane örüyorum. bir, iki, üç. Şimdi şöyle göstermek istiyorum. Bakın üçlünün ilkine üç tane, ikincisine bir tane, üçüncüsüne üç tane sık iğne örerek dikdörtgen e, taban için köşeleri elde etmiş oluyorum. Şimdi devam edeceğim. Bir sonraki sık iğnenin de yine orta kısmına batarak diğerlerine birer tane bakın sık iğne örerek devam edeceğim. Ta ki çengelli iğnenin olduğu noktaya kadar. Bakın şimdi sıramızın sonuna geldik. Bu çengelli iğneyi taktığım sık iğnenin tepesi son sık iğnemizdi. Bir önceki noktada üçlünün ilkiydi. Yani başlarken üç tane sık iğne ile başladık. Ortada bir tane öreceğiz. Bir diğerine de üç tane sık iğne örmüş olacağız. Çengelli iğneden önceki bakın sık iğnenin tam orta kısmına batıyorum ve üç tane sık iğne örüyorum. bir, iki, üç. Köşeyi oluşturuyorum. Sonra çengelli iğneyi çıkartıyorum. Hatta şöyle gövdesine takalım. Bu bizim bitiş ve başlangıcımızı oluştursun. Şimdi modeli çalıştıktan sonra bakın son öreceğimiz nokta e, burada üçlüyü ördükten sonra son bir tane sık iğne kalacak. Bunu da tam orta kısmına batıp bir tane sık iğne örüyoruz. Hemen şöyle bu sık iğnenin de gövdesine bakın çengelli iğnemizi takalım. Bitiş ve başlangıç noktamız burası. Şimdi köşelerde üçlüler var. Bakın dört noktada üç, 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 üç var. Şimdi bu üçlü noktalardan sık iğneler örerek yine üçlü şekilde köşelerimizi oluşturacağız. Yine aynı şekilde model devam ediyor. İlk gelen sık iğnenin tam orta kısmına batıyorum ve başak şeklinde bakın sık iğnemi örüyorum. Üçlünün her defasında ikincisine üç tane sık iğne örerek bu dört köşede artışlarımızı yapmış olacağız. Şimdi geliyorum üçlü sık iğnenin ikincisine tam ortasına bakın bu şekilde batıp üç tane sık iğne örüyorum. bir, iki, ve üç. Hemen bir diğerine bir tane. Bakın ortalarına batıyorum. Umarım net bir şekilde anlaşılmıştır. Bakın tam ortasına, sık iğnenin tam ortasına batarak sık iğnelerimi örüyorum. Şimdi devam edeceğim. Her bir sık iğnenin tam ortasına batarak sık iğnelerimi öreceğim ta ki köşe üçlüye kadar. Bakın köşe üçlüye geldik. bir, iki, üç tane sık iğne. Hemen bunun şöyle ilkine tam ortasına batıyorum. Arkadan da düzgün bir şekilde çıkartalım ipimizi. İlkine bir tane sık iğne. Hemen ikincisine, bakın ikincisine üç tane sık iğne örüyorum. Bu noktada şöyle bir, iki, üç kasmadan hemen bir diğerine bir tane örüyorum. Üçlünün bir diğerine bir tane sık iğne. Arada bir tane sık iğnemiz vardı. Hemen buna da bir tane sık iğne. Üçlünün yine ikincisine üç tane sık iğne örerek bu köşedeki artışı yapmış olacağız. Hemen ilk sık iğneye bir tane sık iğne örüyorum. İkincisine üç tane. bir, iki ve üç. Bakın bundan sonra yapacağımız işlem hep bu. Sonra diğerine bir tane örüyorum ve bir diğer sık iğnelerin her birine de yine bir tane sık iğne örerek ilerlemiş olacağım. Bakın köşede artışlarımız bu şekilde olmuş olacak. Bakın bir tane olan sık iğne üçe çıktı. Burada bir, birdi. Bu tek olan sık iğneler bu kenarda iki üçlü arasında bir, üç, beş, yedi şeklinde e, tek olan sık iğneler bu şekilde artmış olacak. Köşelerde bakın üçlü sık iğneler var. Üçlünün her defasında bu ikincisine üç tane sık iğne örerek dört köşede de aynı işlemi yaparak dikdörtgen tabanımızı büyüteceğiz. Burada ben tabanda e, ve bütün çanta boyunca dört sırada bir renk değişikliği yaptım. E, iki renk kullandım. Sizler isterseniz birden fazla, yani ikiden fazla renk de kullanabilirsiniz. Rengarenk de çalışabilirsiniz bunu. Şimdi devam edeceğiz. Köşeye geldiğimizde yine bakın üçlüye, burada üçlüyü gördüğümüzde ilkine bir tane, ikincisine üç tane, diğerlerine birer tane örerek üçlüyü gördüğümde her defasında ikinciye üç tane sık iğne örerek köşelerde artışlarımı yapıp şimdi dört sıraya bu şekilde tamamlamış olacağım tabanı. Bakın burada dört sıra olacak şekilde tabanımı tamamladım. Şimdi bir diğer rengimi ekleyeceğim. Burada renk geçişini sizlere göstereceğim. Bu arada e, kağıt ip el ütüsünü sever, mutlaka böyle elimizi düzleyerek devam edelim. Böyle kıvrılması hiç sorun değil. En son buharlı ütüyle tabanı ördükten sonra buharlı ütüyle ütüleme yapacağız. Bu arada şuradaki sayıları tekrar etmek istiyorum. Burada kırk bir zincirle başladık ve on bir sıra artış yaparak tabanı bitirdik. on bir sıra e, köşeleri hep üç e, batarak bu şekilde dört köşede artışlar yaparak dikdörtgen tabanı elde etmiş olduk. Şimdi bakın çengel iğnenin olduğu şu nokta bizim son batacağımız nokta. Bu noktaya batıyorum. Bakın yine aynı renk ipimizle tam ortaya batıp ilmek çıkarıyorum. İki ilmeği kapatırken yeni rengi dahil ediyorum.
Bakın şöyle bir miktar kısa ip bırakacağım. Tığıma yeni rengimi alıyorum ve iki ilmeği bu renkle kapatıyorum. Bunu sonradan gizleyeceğiz. Burada şu rengi bırakıyorum bakın. Krem rengi bırakıyorum. Şu açık olan rengi. Bunu her defasında dört sıra ördükten sonra hem yukarı taşıyacağız her sırada ve hiç ip kopartmadan bir bütün halinde örmüş olacağız. Şimdi bunu da göstereceğim. Yeni renge geçtik. Ben şöyle bir iki sıra daha artış yapmayı düşünüyorum. Burada da yine aynı şekilde yapmıştım on bir sıra. Bakın diğer renge de geldiğinde köşede artışlar devam etmişti. Şimdi batıyorum sıradaki noktama, sık iğneme ve tekrar sık iğne örüyorum. Bakın tam ortalarına batıyorum ve sık iğne. Üçlü geliyor. Hemen üçlünün ilkine bir tane, ikincisine üç tane. Tam şöyle orta noktayı buluyorum. Bir, iki, üç tane sık iğnemi örüyorum. Bir diğerine bir tane ve diğerlerine bir tane örerek bu şekilde şimdi iki sıra e, artış yapacağım. Tekrardan köşelere e, üçlü batacağım. İki sıra daha öreceğim. Yani yeni rengimle iki sıra daha artış yapacağım. Belki bu sırada yeterli olabilir. Tabanı bitirdiğimiz zaman mutlaka ütüleme yapacağız. Çünkü e, çantayı tamamen bitirdikten sonra tabanı ütülemek çok zor olacağı için, çanta derinleşeceği için ütüyü içeri sokmak zor olacak. Hem de düzgün bir görüntü elde edemeyiz bu şekilde. Mutlaka tabanın artışlarını bitirdikten sonra duvar kısmı, kısmını örmeye geçtikten sonra geçeceğimiz noktada tabanı ütülememiz gerekiyor. Şimdi bunu iki sıra bu şekilde tamamlayalım. Şimdi sıra bitiş ve başlangıcını burada ipi nasıl yukarı taşıyorum bunu da hemen sizlerle paylaşmış olacağım. Bakın sıramızın sonuna geldik. Buradaki son sık iğnemize batıyorum. Böyle tam orta kısma. Bu arada şu açık krem e, renkli olan ipi de tığ üzerinde tutarak bu noktadan bakın yine aynı renkli ilmek çıkarıp sık iğnemi örüyorum. Sadece ipi yukarı taşımış oldum. Bakın burada bırakmadım. Böyle yukarı taşıyarak ipi her dört sırada bir rengini değiştirmiş olacağız. Şimdi devam ediyorum. Bu arada kaç sıra artırmış oldum? dört beş sıra artırmak benim için yeterli olsun. Bakın artış sıramı tamamladım. Artış sırasından itibaren şöyle santim olarak ölçü verecek olursam eni altı santim, boyu da on sekiz santim. Bu verdiğim sayılarla da yaparsanız ölçüm ben de bu şekilde, ama mutlaka e, verdiğim ölçülerden sizin ölçünüz biraz az, biraz fazla olabilir. Bu örme sıkılığımız ve gevşekliğimizden kaynaklı olarak değişecektir. Aynı ipi, aynı tığ numarayı e, kullansak dahi böyle farklılıklarla karşılaşabiliriz. Bunu da mutlaka e, göz önünde bulunduralım. Sizler kendi ölçünüzü e, kendiniz de yapabilirsiniz. İstediğiniz zincir sayısıyla başlayabilirsiniz. Belli bir zincir sayısına bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Hangi boyutta istiyorsanız çantanızı o kadar başlayabilirsiniz. Şimdi bundan sonra artık her birine bir tane öreceğim. Bakın ipi yürütmüyorum. Burada bırakıyorum.
Ve yine her bir gelen noktaya bir tane sık iğne örüyorum. Şimdi ben e, bakın artışları bitirdim. Artık köşeye batmayacağım. Bu çantada on bir sıra artış yaptım. Buradaysa beş sıra artış benim için yeterli oldu. Şimdi artık çantamın duvarını örmeye geçiyorum. Örmeden önce mutlaka tersten buharlı ütüyle bir ütüleme yapacağım. Ama burada hemen sizlere duvarı göstermek istiyorum. Yine aynı renk değişikliğini kullanacağız. Aynı mantıkla ilerleyeceğiz. Artık köşeleri üçlü değil, her birine bir tane batarak duvar kısmını örmeye geçiyoruz. Bakın şöyle sıradaki noktaya batıyorum. Üçlünün ilkine de bir tane, yine ikincisine de bir tane, üçüncüsüne de bir tane. Yani her bir sık iğnenin ortasına batarak her birine bir tane örerek bu şekilde ilerliyoruz. Bakın bundan sonra artış yok. Köşede her birine bir tane batıyoruz. Diğer köşeler, köşe kısımlarda da her birine bir tane batıp duvar kısmını örmeye geçiyoruz. Şimdi bu renkle de dört sıra örene kadar devam edeceğiz. Sonra tekrar renk geçişini hemen sizlerle paylaşıyor olacağım. Bakın burada dört sıra yeni rengimizi ördük. Şimdi renk geçişi yapacağız. Bu arada her sırada bakın ipliği yukarı taşımış olduk. Şimdi sıra sonundayız. Son noktaya batıyorum. Bu ipi de yine bakın şöyle tığ üzerinde tutuyorum. Bu noktadan ilmek çıkardım. Ee, burada iki ilmeği bekletiyorum. Diğer bir rengi alıyorum bakın. Diğer renkle hemen iki ilmeği kapatarak yeni renge geçiş yapmış oluyorum. Ve bu şekilde şimdi her birine yine bir tane sık iğne örerek tam orta kısımlarına batarak şimdi artık sadece duvar kısmını çıkıyoruz. Bakın her dört sırada bir yeni renge geçmiş olacağım. Bu şekilde renk geçişleri yapıyorum. İsterseniz ipi her sırada kopartıp da bağlayabilirsiniz. O şekilde de olabilir. Tamamen böyle spiral şekilde örerek bakın e, bitiş ve başlangıçlarımızı yaparak renk geçişlerimizi yapacağız. İstediğiniz e, renk e, rengi ekleyebilirsiniz. İki renkli olmak zorunda değil. üç renk, dört, dört renk, beş renk, ne kadar istiyorsanız o kadar renk dahil edebilirsiniz. Bu arada tabanımı da ütülemiştim bakın bu şekilde. En son duvarı örüp bitirdikten sonra, tamamını örüp bitirdikten sonra yine buharlı ütüyle duvar kısmını ütüleyip en sonunda artık sapımızı örüp yerleştirmeye geçmiş olacağız. Şimdi burada duvarı bakın bu şekilde örüp çantamızın yeteri kadar derinliğe ulaşmasını sağlayalım. E, sap kısmını artık tarif etmeye geçelim sonrasında. Bakın burada sizlere tarif etmiş olduğumuz gibi her birine bir tane battıktan sonra duvar kısmını yeteri kadar uzattık. E, ben böyle farklı bir renk de ekledim. Sizler istediğiniz rengi ekleyebilirsiniz dediğim gibi. Şimdi şöyle bu çantamın boyunu da sizlere söyleyeceğim santim olarak ölçüsünü. Bakın on yedi santim. Şöyle on yedi santim boyu oldu. Şimdi bitiş kısmındayım. Bakın bitişe geldik. Şimdi bu noktada son sık iğneyi ördükten sonra sıradaki sık iğnenin tepesine batıp direkt ilmek çıkarıyoruz. Çıkardığımız ilmeği bekleyen ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Bir sonraki sık iğnenin tepesine batıp ilmek çıkarıp kaydırma yapıyoruz. Bakın bu şekilde sık iğnelerin tepelerine batarak Kaydırmalarımızı yapacağız. Ve sıra sonunda ipimizi kopartıp çantamızı tamamlamış olacağız. Sonrasında buharlı ütüyle güzelce bir ütüleyeceğiz. Sonrasında artık sap kısmını örüp sapını yerleştirmeye geçeceğiz. Çantamızı ütüledik ve sap kısımlarımızı hazırladık. Şimdi burada tarif edeceğim, oldukça kolay bir tarifi var. Şimdi başlangıçta bir miktar ip bırakıyoruz ki bıraktığımız iplerle çantamıza sapımızı rahatlıkla monte etmiş olacağız. Bir miktar ipimizi bırakıyoruz. Sihirli halka yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Aramızda yeni başlayanlar varsa sihirli halka nasıl yapılır? Daha önceden videosunu paylaşmıştım. Videonun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Sihirli halka yapmayı bilmiyorsanız eğer e, burada sekiz zincir çekip üzerine sık iğne başlayarak da direkt sapınızı hazırlayabilirsiniz. Şimdi halkamızı yaptık. Halkayı yaparken bir zincir çekiyoruz. Şimdi halkanın içerisine batıp ilmek çıkarıp direkt sık iğne örüyoruz. Bakın. Batıyorum. Toplamda yedi tane sık iğne ördüm. Sizler sapınızın inceliğini, kalınlığını ne kadar istiyorsanız o kadar sık iğne sayısında yapabilirsiniz. yedi benim için yeterliydi. Burada iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane sık iğnemizi ördük. Sihirli halkadan kalan kısa ipi kontrollü bir şekilde çekiyorum. Bir anda çekerseniz kağıt ip kopabilir. Bakın şöyle bir halka yaptık. Şimdi bu halkayı çukur hale getiriyorum. Çünkü spiral şekilde öreceğiz bakın. İlk sık iğnemiz burada. Hemen geliyorum, tepe boşluğunu buluyorum. İlmek çıkarıp sık iğne örüyorum. Bir sonraki sık iğnenin tepesini buluyorum. Tekrar sık iğne örüyorum. Bu şekilde her bir sık iğnenin tepesine bir tane sık iğne örerek ilerleyeceğiz. Toplamda yedi tane sık iğnemiz olacak. Sürekli döne döne bu şekilde örmüş olacağız. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Bakın hemen çukurlaştı. Mutlaka şöyle ilk ve ikinci sırada böyle elimle düzeltiyorum ki rahat bir şekilde örebileyim. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Tığınızı sokup bakın bu şekilde çukurda elde edip daha rahat örersiniz. İp altta kalacak. Bakın bu şekilde bunu kopartmıyoruz. Bununla dikişimizi gerçekleştireceğiz. Şimdi sıradaki gelen sık iğnenin tepesine batıyorum. Bakın sıram bitti. Yeni sıraya geçiyorum. Bu şekilde her bir sık iğneye bir tane sık iğne örerek ilerleyeceğiz. Bakın döne döne bu şekilde örüyorum. Şöyle bir miktar örelim. Daha rahat anlaşılsın.
Ne kadar istiyorsanız sapınızın uzunluğunu o kadar örebilirsiniz. Ben yedi sık iğne yaptım. Eğer ipiniz farklıysa, e, ince ise daha fazla sık iğne. Hatta ipiniz ince ise içerisine kalın bir kordon yerleştirerek de sapı daha sert hale de getirebilirsiniz. Ama kağıt ip form olarak sert olduğu için herhangi bir şeye gerek yok. Bu yedi sık iğne de benim için bakın ideal bir kalınlık. Bu şekilde her birine bir tane sık iğne örerek döne döne bu şekilde spiral şekilde örüp uzatacağız. En sonda da yine uzun ip bırakıp direkt son sık iğneden sonra şöyle ilmeği bakın uzatıp keseceğiz. Kalan ipi çıkartıp bu şekilde bitişimizi yapmış olacağız. Şimdi santim olarak hazırlamış olduğum ölçüyü sizlere vermek istiyorum. Büyük çantadaki ölçüyü vermiştim. Bakın yirmi altı santim uzunluğunda bir sap elde etmiş oldum. Şimdi sapımızı çantamıza monte etmeye geçelim. Monte etmek için şöyle bir etamin iğnesi kullanacağım. Hemen sapın bir tanesini alıyorum. Şöyle ipimi iğneme takacağım. Çantama belirlemiş olduğum noktaları da dikerek monte edeceğim. Bakın ayarlıyorum. Dikeceğim noktaları. İsterseniz sizler iğneleme de yapabilirsiniz. Yerinizi belirgin haline getirmek için. Bakın şu kısım oldukça ideal görünüyor. Şu noktaya monte edeceğim. Sonra da diğerine ayarlayarak tekrar kontrol edelim. Evet, bura uygun. Şöyle bir miktar da aşağıdan tutup bakın direkt dışarı çıkartıyorum. Ama örgünün modelini bozmadan, yani dışarıdan dikiş yaptığımız ip belli olmayacak şekilde aralardan geçirerek sapı çantaya sabitlemiş olacağım. Bakın bu şekilde güzelce şimdi dikeceğim. Sabitleyeceğim. Bu şekilde içeride de fazla kalan ipi gizlemiş olacağım. Diğer e, saplar için de aynı şeyi yaparak çantamı tamamlamış olacağım. Ve bakın sapımızı çantamızı dikerek tamamlamış olduk. Oldukça kolay, keyifli bir çalışma oldu. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.